ASELSAN'ın büyüme performans analizi. Bu çalışmada ASELSAN'ın içinde yer aldığı sektör şirketlerine göre performansına bakacağız. Aselsan iletişim ve savunma sektöründe faaliyet yürütüyor. Sektördeki 9 şirket borsada işlem görüyor. Şirketin performansını son açıklanan 2023 ilk çeyrek mali verilere göre inceleyeceğiz. Satış büyümesinden başlayalım. Satışlar, bir şirketin ne kadar gelir elde ettiğini göstermesi açısından önemlidir. Satış büyüdüğü ölçüde ileriye dönük beklenti de güçlenecektir. Aselsan, 2023'ün ilk çeyreğinde satışlarını %90,07 oranında büyüttü. Sektördeki 9 şirket arasında 6. sırada yer aldı. Sektör ortalamasının altında bir performans söz konusu. Ancak artış oranının enflasyonun üzerinde olduğu göz ardı edilmemeli. Şimdi de FAVÖK büyümesini inceleyelim. FAVÖK, faiz, amortisman ve vergi öncesi kar, şirketin ana faaliyetlerinden elde ettiği karı gösterir. Faiz ve vergi gibi diğer gelir ve gideri dikkate almaz. Bu nedenle şirketin ana faaliyet performansını göstermesi açısından önemlidir. Aselsan'ın 2023'ün ilk çeyreğinde FAVÖK büyümesi %83,98 oranında gerçekleşti. Sektördeki 9 şirket arasında 3. sırada yer aldı. Sektör ortalamasının üzerinde bulunuyor. Şirketin ana faaliyet karlılık büyümesinde iyi bir performans sergilemesi uzun vadede büyümesini sürdürmesi açısından olumlu görülmeli. Sırada dönem sonu karı büyümesi bulunuyor. Belirli bir dönemdeki toplam gelirlerden tüm giderlerin çıkarılması sonucu elde edilen kar, dönem sonu karıdır. Dönem sonu kar, net kar olarak da ifade edilir. Bir şirketin mali performansını değerlendirmek için net kar önemli bir göstergedir. Aselsan'ın 2023'ün ilk çeyreğinde dönem sonu karı %33,73 oranında büyüdü. Sektördeki 9 şirket arasında 5. sırada yer aldı. Şirket satışlarını güçlü şekilde artırmasına rağmen esas faaliyet dışı giderlerin artması neticesinde dönem sonu karındaki artış hızı yavaşladı. Aselsan rekabet gücünü koruyabilmek için ana faaliyetinin dışında açılımlar gerçekleştiriyor. Söz konusu girişimler firmaya belli bir maliyet oluşturmasını olağan bir durum olarak görmeli. Aselsan esas faaliyet dışında ciddi bir gelir elde ediyor ve yeni açıldığı sektörlerde pazar payını artırmak istiyor. Bu gelişme uzun vadede şirketin gelir ve karlılığını olumlu yönde desteklemekte. Veriler Aselsan'ın yeni iş alanları ve fırsatları göz ardı etmeyen pazar payını büyütmeye çalıştığını gösteriyor. Peki Aselsan'ın ileriye dönük beklentileri neler? Düzenli nakit temettü ödeyen firmalardan biri olan Aselsan, bu yıl hem nakit temettü hem de bedelsiz hisse verecek.
Ortaklar hisse başına brüt 18 kuruş nakit temettüye 22 Kasım 2023 günü hak kazanacak. Şirket %100 bedelsiz sermaye artırımı için SP'ye Haziran ayında başvuruda bulundu. Henüz değerlendirme aşamasında olan sermaye artırımı, SP'nin onayının ardından gerçekleşecek. Öte yandan Aselsan düzenli şekilde aldığı yeni sipariş ve işleri yatırımcısıyla paylaşıyor. Son olarak Temmuz ayında iki müşterisi ile yaptığı anlaşmayı duyurdu. 17 Temmuz 2023 günü, uluslararası bir müşterisiyle savunma sistemleri ihracatına yönelik 123,5 milyon dolar tutarında bir anlaşmaya imza attığını duyurdu. 13 Temmuz 2023 günü, TUSAŞ ile uçak modernizasyonuna yönelik toplam bedeli 20,7 milyar TL ve 1,2 milyar dolar tutarında olan iki sözleşme imzaladığını duyurdu. Aselsan ile ilgili sizin görüş ve düşünceleriniz nelerdir? Videonun altındaki yorum kısmında paylaşırsanız çalışmalara katkıda bulunmuş olursunuz. Videonun sonuna geldik. Beğeni butonuna tıklamayı ve abone olmayı, görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.